Tek parçadan oluşan giysi.
Mayo.
Mayo doğru cevap. Nokta nokta konuşuyor.
Farazi.
Farazi doğru cevap.
Hormonal.
Hormonal doğru cevap.
Mefruşatçı.
Mefruşatçı doğru cevap. Hanımlar beyler, ay finalinde, son ay finalinde sezonun son yarışmacısıyla masa başında yerimizi aldık. Osman Bey tekrar merhaba.
Merhabalar. Teşekkür ederim.
Var mı orijinal bir şey görüşmeyeli?
Yo, yani buraya kadar geldik.
Her şey normal.
Buraya kadar gelmek güzeldi.
E tabi yarışılacak tüm turları yarıştınız.
Etapları geçtik. Evet, evet.
Harikulade. Melike'nin de e, duygusal desteği müthiş zaten.
O Uğur böceğimiz. Evet.
Bir de Melike bir de mecbur bırakıyor kazanmaya sevgili izleyenler. Yani Osman Bey diyor ki ya tamam arkadaşlar kazansın falan. Melike orada böyle hareketler yapıyor sürekli. Ne yapsın Osman Bey de kazanmak zorunda kalıyor gibi bir şey.
Yani roketlere, füzelere takılmasak.
Peki İnşallah ya neler sormuş ya.
Bu sefer gelme dedim yani Melike. Bak dedim, editörle aramız bozuk.
<laughs>
Zaten İbrahim Bey de artık çok ipucu vermiyor. Herhalde kulaktan verme verme deniyor dedim ona.
Yok benim kafam çalışmıyordur belki Osman Bey.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Kelimeye ne ipucu vereceğimi bilemiyorumdur.
Evet.
Yoksa rica ederim. Benim aklıma gelse hemen veriyorum. Hiç kimseyi dinler miyim ben ya? Peki var mı selam gönderecek birileri, bir şeyler?
Ya genelde insanlar tanıdıkları insanlara selam veriyor. Ama ben tanımadığım insanlara selam vereyim.
Evet, siz? Mantıklı.
Yani güzel olmak elimizdeki bir şey değil ama iyi ve doğru olmak bizim gerçekleştirebileceğimiz bir haslet, karakter.
Evet.
Dünyadaki bütün iyi insanlara ve doğru insanlara selam söylüyorum. İyi ki varlar.
Ay ne güzel söylediniz Osman Bey ya. Bir gider ayak alkışlamayalım mı ya Osman Bey bu söylediğini?
Teşekkür ederim.
Vallahi inşallah birçoğumuz sebepleniriz bu selamdan. Ne diyeyim? Şimdi efendim on iki harfimiz var.
Evet.
sekiz bin altı yüz puanı geçeceğiz. Yani olmayacak iş değil. Ama tabii e, roketlerden dediğiniz gibi sıyrılmamız gerekecek. Bir başlayalım mı? Yolda baka baka gideriz.
Olur, başlayalım.
Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Anlatma, oluş, deyiş veya yapış biçimi. Minval.
Olay değil, olgu değil.
Yok yok. Yapış biçimi. Mesela gibi bir şey.
Usul.
Onun Fransızca kökenlisi.
Esas. Tarz.
Yani o gibi bir şey. Mesela kıyafetle ilgili de çok kullanılır. İş yapma biçimi olarak da. Benim nok- nokta noktam bu falan denir.
Tip, klik. Tarz değil.
Gibi. Harf mi bir tane?
Bir tane harf alayım, basayım.
Bir tane alalım. Bir tane bastık. Heh, S.
Stil.
Stil doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. İngilizce kökenli bakalım.
A günlüğü anlamına gelen bir söz.
A günlüğü İngilizce. A günlüğü ne demek?
Günlük. Bildiğiniz günlük.
Dey, daily,
Ee, yok öyle ha yok öyle değil.
an, andıç, andaç, anaç.
A günlüğü dediği e, aslında şey yok yok Osman Bey.
Balıkçı, balıkçı tabiri değil herhalde. Link.
Hayır. E, bu internette tutulan günlük gibi düş.
Tamam. H T T P, line, lin, line.
Değil değil. Eskiden çok e, kullanırdı insanlar.
Bir harf alayım, basayım.
Alalım. Aha.
Şimdi çıkaralım onu.
O.
Stop değil.
Yazarları vardı bunun.
Spot.
Hayır.
Ha, tamam, blok.
Blog doğru cevap.
Hmm. Şimdi burada yıllarca blog yazmış birisi olarak buna niye cevap veremedim?
Zaten.
Sorunun soruluş biçimi.
Zaten.
Yani bunun bir A günlüğü oldu. Bu zorla öz Türkçe kelimeler çıkartırız ya.
<laughs>
Çok oturgaçlı, tüttürgeçli, götürgeç.
Evet, aynen.
Yani otobüs demek mi kolay, o mu? Bu biraz öyle olmuş.
Çok haklısınız.
Demek ki sözlüklerde varmış ki.
Varmış ki editör bu uyuzluğu bize yapabilmiş.
Evet. Yok estağfurullah.
Çok haklısınız. Gördüğünüz gibi Osman Bey de çok rahatsız bu durumdan.
Ona öyle bir şey demiyoruz.
Allah'tan son yarışmacı. Yoksa kimlerin daha canı yanacaktı sevgili izleyenler. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli bir sözcük gelsin bakalım. Kabadayı erkeklerin benzetildiği bir kümes hayvanı.
Horoz.
Horoz doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. İngilizce kökenli tek kelime bakalım. Eğilim ve akım anlamlarına gelen İngilizce kökenli bir sözcük.
Trend.
Trend doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Argo'da tokatçı, arakçı olarak da bilinen yasa dışı çalışan. Tokatçı. Arakçı.
Hırsız değil.
Evet. Neymiş?
Hırsız.
Hırsız doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük. Bakalım. Anne, baba ve çocukların tamamının katılımıyla ev halkıyla, ev halkıyla birlikte anlamına gelen bir zarf.
Maa ile. Maa ile.
De, de, daha tür yani e, ah, ailece doğru cevap.
Ailece.
Yedi harflerdeyiz. İtalyanca kökenli tıptan geliyor. Buyursunlar. Tıp öğretiminde üzerinde çalışma yapılan cansız beden.
Kadavra.
Kadavra doğru cevap. Osman Bey, yarışmanın tam ortasındayız. üç bin beş yüz puanımız var.
Evet. Henüz füze gelmedi.
Yani böyle bir etrafta böyle bir sıyıran bir şeyler var.
Heyecanla bekliyoruz.
Yani tam füze diyemeyiz ama yine de bir salladığı yerler var bana sorarsanız. İki harf kullandık şimdiye kadar.
Evet.
on harfimiz daha var. İhtiyacımız olursa kullanabileceğimiz. iki dakika yirmi üç saniyede süremiz var.
Normal her şey.
Her şey normal gidiyor. Evet, devam ediyorum yedi harflilerle. Arapça kökenli tek kelime bakalım.
Eski dilde evre ve aşama anlam, anlamlarına gelen kelime.
Merhale.
Merhale doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım sevgili izleyenler ne sormuşuz? Teklifsiz konuşmalarda öyle şey olmaz, buna razı olunmaz anlamında kullanılan bir deyim.
Hadi oradan. Hadi oradan değil.
Yok. Harf alabilirsiniz.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane.
İyi yerden gelmedi.
Y güzel yerden geldi.
Haydi yol. Yok.
Buna razı olunmaz. Öyle şey olmaz.
Onlara yok. Sonu yok mu?
Mesela.
Son, evet.
Neden olmasın?
Böyle yok.
Yok.
Şöyle yok.
Evet. Harf alın.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Aha durduk.
Numara yok. Dam, bakma yok. Dolma yok.
Öyle şey olmaz.
Yağma yok.
Yağma yok doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. Arapça kökenli yapım eki almış bir cevap isteyeceğiz. Şu soruyla. Aha bu. Açgözlülük, tamahkarlık, doymazlık anlamlarına gelen bir kelime gibi bir şey.
İhtiras. Değil.
O aynı kökten ama.
Hırslı.
Ee, gibi değil.
Muhteris. Aynı kelime muhteris, açgözlülük, tamahkarlık. Bir harf alayım.
Aldık.
Ondan sonra oturtalım.
S.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. R.
Hırs. Hırslı değil.
Evet ama o aynı kök. Heh.
Haraset.
Değil.
Hara, hari, haris.
Evet. Yapım eki sonuna.
Harisel, hariseli.
Yok.
Haris, haris mi doğru?
Evet.
Tek kelime mi bu?
Evet. Açgözlülük gibi.
Harislik.
Harislik doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. Arapça kökenli altı harfimiz var.
Şey, harf durumum ne? Tamam.
Altı harfi alırsak kaç saniye arttırıyoruz? İki saniye arttırmamız gerekiyor. Halledilir.
Süre sorunum yok gibi ama harf sorunum var.
Yok gibi görünüyor. bir dakika yirmi saniyemiz var. Dokuz harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Rol yapmadan olduğu gibi davranmanın getirdiği duygusal yakınlık.
İrticalen.
Hayır.
Doğaçlama değil.
Daha basit düşünün. Olduğu gibi davranmanın yok.
Alelade.
Ee, olduğu gibi pek.
Harf alayım. Bastım. Olduğu gibi.
Evet.
Tek kelime.
Evet. Duygusal yakınlık.
Samimiyet.
Samimiyet doğru cevap. Dokuz harflerdeyiz. İki kelime istediğimiz cevap. Bakalım nasıl sorduk.
Bir toplu taşıma aracının ilk ve son durağının aynı nokta olduğu yer.
Ring. Ring. İçinde ring var mı?
Et, evet, evet.
İki, iki kelime. Ring hattı.
Buyurun. Ring hattı doğru cevap.
Yani öğrencilik yıllarında otobüslerle çok vakit geçirdik. Hala da milyonlarca insan toplu taşıma araçlarını kullanıyor.
Evet. Evet.
Çok maruz kaldığımız, bazen özlediğimiz, aradığımız, hatta sabaha kadar finallere çalıştığımız için sabah otobüsüne sıfır uykuyla binip uyuyakalıp bindiğimiz durakta uyandığımız şoför tarafından başa geldik yeniden.
Tabii tabii. Hı. <laughs> Geldi mi başınıza?
Mesela Beşiktaş arabası, atıyorum Barbaros'ta inmeyi unutmuşuz.
<laughs>
Bir saat, bir buçuk saat geçmiş, şoför bizi kaldırıyor.
Taktım.
Ya benim sınavım vardı falan.
Oo. Aa.
Böyle talihsizlikler geçirdiğimiz olmuştur.
<laughs> Geçmiş olsun ama tatlı anılarmış.
Evet. Ring hattının güzel anıları var. Evet.
Gerçekten. Efendim on harflere geçtik.
Son iki sorumuz.
Son iki sorumuz.
Kaç harfimiz kaldı?
beş harfimiz var.
Beş harf.
elli altı saniyemiz var.
Evet.
İki kelime istiyoruz cevap olarak. İlk istediğimiz on harfli cevap. Mastarla bitiyor kendileri. Fena da bir soru değil. Yani hallederiz gibi görünüyor. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Bir bilginin doğruluğunu yeniden kontrol ederek kesinleştirmek.
Teyit etmek.
Teyit etmek doğru cevap. Son soru Osman Bey.
Son soru mu?
Son soru.
Abi.
Sezonun son sorusu.
Evet. Peki.
Sezonun son sorusu aynı zamanda İbrahim Bey mi siz mi birinci oluyorsunuz onu da belirliyor.
Hayır olur inşallah.
Melike oradan bakıyor. Ee, ayağınızı denk alın Osman Bey.
Evet. Bu arada üç harfim var.
<laughs> Beş harfiniz var.
Dört harfim var. Beş harfim var.
Evet.
Sürem artarsa beş, artmazsa dört.
Yani sürenin iki saniye zaten biz size tamam artık basın falan deriz.
Evet. Dersiniz. Peki.
O yüzden çok da şey e, endişelenecek bir durumda değiliz.
Ya füze değilse sorun yok.
Bence değil.
Evet, peki.
Bence değil. Sezonun son sorusu oldukça sık programımızda duyulan bir kelime. Fransızca kökenli.
Of.
Gelsin bakalım nasıl sorulmuş. Yemek pişirme sanatını, sofra kültürünü ve tat duyusunu bir arada inceleyen disiplin.
Gastronomi.
Gastronomi doğru cevap. Vallahi bravo Osman Bey. Melike kazandı. Tam istediğin gibi ol. Gel buraya. Alkışlayın Melike'yi de.
Kızım bu sefer seni götürmeyeyim bak.
Milletin ekmeğinden ediyoruz.
<laughs>
Gel aşkım, gel.
Evet.
Gel sen benim yanıma gel. Ne haber?
İyiyim.
Çok güzel. Öğretmenine selam göndereceğim mi?
Evet.
E gönder hadi.
Öğretmenime selam gönderiyorum.
Kız onu dedik, adını falan söyle insanın.
Sınıfını da söyle kızım.
Pınar öğretmenime.
Pınar öğretmenine. Hangi sınıftaki Pınar? Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Üç A.
Ha?
Üç A.
Okulu biliyor musun?
Hı hı.
Tamam.
Okulunu kendi biliyor. Bizim bilmemize gerek yok sevgili izleyenler.
Devlet, devlet okulu olduğu için söyleyebilir.
Evet işte onun için söylüyorum.
Çekiniyor o yüzden.
Şehit Ömer Can Katar İlkokulu.
Harikulade. Arkadaşlarına da selam göndermek ister misin?
Yok, onlara <laughs> göndermiştim.
Ha, fazlasına gerek yok diyorsun.
Ama Melike bu arada kırmızı kuşak tekvandocu. Oradaki arkadaşlarına söyleyebilir.
O zaman şöyle geçer misin aşkım? Kırmızı kuşak tekvandocu. Babası beni uyardı sevgili izleyenler.
Ama bakın işler bittikten sonra uyardım.
Canınızı yakma. <laughs> Tabii tabii.
Baştan uyarmış olsam tabii tehdit olurdu.
Tehdit olurdu tabii tabii. Harika. Ben, bizde de Semih var Melike Hanım. <laughs> Sevgili izleyenler, gerçekten Osman Bey ile sezonu tamamlamış olduk. Osman Bey dokuz bin yüz puan aldınız. Bizden on sekiz bin iki yüz lira Türk lirası. Lira lira, liralarca. <laughs> ee,
Önemli değil para ödülü. Önemli olan yarışmaktı. Buraya kadar gelmekti.
evet evet zaten zaten ben, ben de öyle düşündüğünüze eminim.
Evet.
Harika bir yarışma çıkardınız yine. Ee, çok tebrik ediyorum sizi. Diğer yarışmacılarımız da muhteşemdi. Gerçekten kıran kırana bir mücadele oldu. Bir hepsini alkışlayalım lütfen.